Merhaba canım. Ne oldu yaratık, sen miydin? Gene başıma ne iş açacaksınız?
Bir Goralı olarak öncelikle senden özür dilerim.
Ne oldu, hayırdır?
Logar'ın davranışlarını onayladığımı sanma. Sen büyük bir kahramansın Arif. Şu paskartı al. Buradan çıkmanı sağlar.
Bana bak, yine bir oyun yapıyorsanız yaratık falan dinlemem ha.
Saçmalama, vaktimiz çok az. Bu kart seni atık ünitesine kadar götürecek. Logar seni ortadan kaldırmadan buradan kaçman lazım. Ceku seni çıkışta bekleyecek. Ona göz kulak ol. Onu yalnız bırakma.
Ulan yaratık, işlerinde bir tek insan evladı sen çıktın. Delikanlı adam mısın, sağ ol. Ya bir şey soracağım. Senin yüzüne ne oldu ya?
Ne olmuş?
Ha işte onu diyorum, ne olmuş? Böyle tövbe estağfurullah, böyle bir şey olmuş ya. Neyse, hadi kal sağlıcakla. Ah! Hadi bay bay.
Bu köpeğe ne ekmek ne de su verin.